Ya. Sonunda sizi buldum. Ya kocaman markette kaybettim sizi. Dur kız Rüya.
Ya bir adamımızı elleme.
Kurabiye adamınızı ellemedim zaten.
Sen niye peşimde, peşimizdesin?
Rüya elletti. Ya neredesiniz, bir saattir sizi arıyorum.
Aslı gel kızım, şu tarafa gidelim.
Aslı merhaba.
Aslı'ya dokunma lütfen.
Aslı'nın babası merhaba.
Yok yok. Sana da dokunma, hayır.
Ben Sarı Elim, özlediniz mi beni?
Kızım sarı eldi. Kırmızı gelmiş gene, mavi gelmiş, gene sarı gelmiş.
Benim arkadaşlarım. Evet, sizin yanınıza gelmiş, sizi çok sevmişler.
Gel biz abur cuburların oraya gidelim. Oradan oraya gidersek belki gelmez.
Bana da alın. Aslı bana da al ya Aslı ya.
Sana hiçbir şey alamam. Senin kendi paran yok mu?
Yok.
O zaman yapacak bir şey yok.
Ben sarı elim, Aslı param olsun.
Kendin paran. Tamam sana o zaman, sana o zaman şunu alalım.
Ay Rüya.
Bak sarı sen seversin.
Rüya evet, ben sarı şeyleri çok severim.
Çocuğun kafasına dokunma ya.
Sarı giy, sarı toka takmış o da, onu da ver bana ya.
Veremeyiz, hayır.
Aslı bakayım kız.
Aslı kızım abur cuburların oraya gidelim.
Sende var mı sarı bir şey? Bakayım.
Şu tarafta kızım.
Kız Rüya sarı bir şey var mı? Bakayım dur.
Aslı gel.
Aslı. <laughs> Bana bundan alır mısın? Bak Aslı.
Kendi ödesin, kendi ödesin. Aslı biz ellemeyiz biz. Biz almayız, yok hayır.
Ama ben ödeyemem. Rüya. Rüya bana bundan al bak.
Durma kızım, boş ver.
Bu sarıymış.
Tamam kendi ödesin, kendi parasıyla öder.
Başka sarı ne alabilirim?
Ben, ben, ben ödemem.
Aslı kız senin üstünde.
Hem ben hem, hem ben evden çıkarken cüzdan almadım yanıma.
Senin üstünde sarı bir şey var mı?
Yok yok.
Bakayım babaları.
Yok yok.
Sende bir şey yokmuş Aslı.
Yok yok bende yok.
Sende var mı?
Rüyada da yok. Rüyada da yok.
Ay, Rüya'nın tokalarını bana verin.
Rüyada da yok. Yok yok.
Çok sevdim.
Onlar toka.
Gel kız buraya. Kız gel buraya.
Ya ver.
Kız gelsene.
Rüyaya niye dokunuyorsun?
Kız bu sarı mı, istemem bunu.
Bak burada sarı var. Sen kendin al bunları.
Evet ondan al. Bana bundan da alın. Kız bu ne?
Aslı sen buna, sen buna git şuralardan sarı bir şeyler bul.
Kız sarı mı bu? Kırmızı bu.
Kızım git git git.
Kız buldum Aslı, Aslı kız buldum kız.
Sen burada alsın gitsin bir an önce ya.
Aslı. Ben balık krakeri çok severim ya. Ya bu ne, bunun tadı yok tuzu yok.
Ha sana taş kraker alalım. Senin, senin yaşına uygun hem de.
Ay evet taş kraker çok severim ben.
Sen bilirsin bunları. Çaya banarsın.
Ay evet ya Aslı'nın babası. Başka ne alsam? Tuzlu kurabiye.
Aslı orada biraz daha.
Ay. Dur bakayım. Ay sarı çikolata.
Aslı buna sarı muz alalım.
Ay, Aslı evet bana muz al.
Aslı başka renk muz mu var ki?
Dur dur. Aslı dur kız, başka ne var sarı? Ay, dur bakayım ne seçsem acaba? Ay, istemiyorum kız, o gold. Ben gold muyum? Bir bak bakayım. Bak bakayım ellerime.
Aslı gel gel gel.
Yavaş beni bekle Aslı.
Çocukların oraya gidelim gel. Aslı
Ay burada limonata var Aslı.
Uludağ, Uludağ, Uludağ.
Aslı bana.
Limonata, limonata.
Evet evet.
Saray sever bunu.
Rüya kurabiye adamına at, sarı bebek al. Evet kız şuraya koy.
Kurabiye adamımızı elleme.
Sepete koy kız.
Rüya atma bunu. Sarı bebek falan almıyor.
Başka ne alsam? Ay bak bunda sarı yazıyor. Çok sevdim.
Tamam.
Bunu da alın bana. Aslı koy koy koy.
Ama şimdi bir dakika Aslı biz seçiyoruz da siz seçtiniz diye bize aldınız bu.
Başka ne alsam? Ay.
Bunları biz almayacağız, haberin olsun.
Bak bu da sarıymış. Bunu da alın bana ya. Hayır ben alamam kız.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Dur ne oldu babası?
Bak şimdi bunların hiçbirini biz ödemeyeceğiz.
Hayır hepsini sen ödeyeceksin. Aslı.
Gel gel sen çok yaklaşma lan.
Aslı dur bakayım.
Gel gel biz hemen şu tarafa gidelim, o taraftakilere bakalım.
Bakacağım, dur kız. Aslı.
Kendi alsın. Sarı kola falan alır mısın?
Aslı bak ben ne buldum. Ay bana bundan alın ya. Ay alamadım. Al kız. Al buradan.
Yok ya alamam. Aslı gel biz gidelim, o kendi zaten doyamaz.
Ay o zaman şunu alayım, durun. Ya durun durun. Bekleyin beni.
Bu sepeti Aslı.
Ay kız oturunca istemiyorum ben onu.
Bu sepeti Rüya'yla beraber bıraksak gitsek.
Ay tamam hadi o zaman. Ya ay bırakın sepet benim, bırak dedim sana.
Rüya'yı al lütfen. Aslı sen de kardeşini hemen vazgeç.
Aslı bırak kız bırak. Kız bıraksana.
Aslı şu tarafa gidelim.
Başka ne alsam acaba?
Ya da yok şuradakine reyona gidelim gel. Yoğurtların oraya gidelim gel.
Aa bakın ben burada ne buldum. Ay çok severim bunu ya, mısır gevreği. Durun ya gitmeyin. Gelin bakayım. Bunu çok severim. Aslı'yla Rüya'nın babası. Bak ne buldum. Mısır gevreği. Dur kız.
Aslı sen boş ver.
Kız elleme.
En sonunda sepeti bırakıp gideriz.
Siz alacaksınız. Durun bakalım.
Aynen boş ver. Biz, ben senin hiçbir şeyini almam, haberin olsun.
Kız Aslı. Aslı yaramaz kız, gel buraya.
Al sen bunu.
İstemiyorum, onun içindeki sarı değil.
Aslı yok sen seçme artık.
Sevmedim ben onu.
Bırak kendini yapıyorsun sen.
Dur bakalım.
Sonra bizi kamera kayıtlarından gösterir.
Ne alsam?
Bunlar aldı bize.
Şuradan. Dur dur.
Onlar aldı ve onlar ödeyecekler.
Şu tarafa yoğurtlar var, oradan oradan bana yoğurt alın lütfen.
Yok sen gider sana ya tereyağı falan al.
Ay ne yapacağım ben onları, yiyemem. Ben yiyecek şeyleri seviyorum.
Onlar yiyecek değil işte, yiyeceklere
Onları nasıl yiyeceğim ben, yok.
katacaksın, yemek yapacaksın işte.
İstemiyorum. Aslı bana yoğurt alır mısın? Çok severim ben meyveli yoğurdu.
Neyli yoğurt?
Hadi meyveli yoğurt.
Yok yok.
Hadi alalım muzlu yoğurt.
Muzlu yoğurt.
Alır mısın Rüya? Bak Rüya alıyormuş, gördünüz mü? Siz almıyorsunuz.
Ya onlardan değil.
Aslı. Aslı bak bana kefir al. Bak kefir al kız kız. Kefir al. Kız yaramaz kız. Aslı kefir al kız bana. Ver Rüya. Ay çok severim.
Aslı gel savaşma gel kızım boş ver.
Durun bekleyin bakalım. Şuradan bir de ne alsam ne alsam. Aslı kız gel kız şundan da al bana. Şu kefirden de al. Aslı beni çok seviyor.
Seni kendi tarafına mı çekti bu? Ne yaptı? Sen hemen kabul ediyorsun.
<laughs> Oh bir sürü sarı şeyler oldu. Durun. Şuradan. Aslı Rüya'nın babası süt dilimi al bana.
Ya.
Ya çok teşekkür ederim Aslı.
Sen bundan mı oldun yoksa?
Çok sevdim.
O zaman Rüya gel biz kaçalım artık.
Durun gitmeyin.
Bu taraftan gidelim.
Bana bir de sarı yoğurt al. Aslı kız sarı yoğurt al bana hadi. Git de bana sarı yoğurt getir.
Gel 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 gelmedim.
Yok mu?
Aslı sana dokununca bunu sen kendi gibi yapıyorsun.
Aslı. Aslı.
Hasan.
Ne senin adın?
Rüya mı? Ne?
Aslı da sarı el oldu.
Ya.
<laughs> Durun gitmeyin, şuradan da bir şeyler alalım. <laughs> Ne alsak acaba? Aslı'yla Rüya'nın babaları. Kız Rüya. Ay Aslı. Aslı. Ya durun gitmeyin.
Ya sepeti bana bıraktılar şaşkınlar ya. Ya hadi bunları ödeyin de ben evime gideyim. Hadi karnım çok acıktı benim.
Hadi gidelim. Aslı. Hadi gidip bunları ödeyelim.
Hadi gidelim de ödeyelim.
Ama gel bir plan yapalım. Gel gel.
Aslı hadi gidelim. Ay kız da şunu da alayım.
Kimdensin?
Kız da şunu da çok beğendim. Dur kız. Ay. Ay bu da sarı gibiymiş dur.
Aslı kimden, senden mi?
Ay burada muzlu süt var mı? Ay çok beğendim ben bunu çok severim.
Ya yok yok, bunlar bize rol yapıyor.
Ay bir sürü abur cubur oldu.
Aslı şaka yapmıyormuş. Aslı onlardan olmuş.
Hadi Aslı Rüya'nın babası bunları al bana. Hadi gidelim çabuk. Hadi ödeyelim bunları. Kaçmayın, durun, gitmeyin. Aslı yakala onları kız.